Hep aynı sorunlar, gözlerimde yağmurlar gibisin, bir yaz akşamı nereden çıktın? Kafamda sorunlar, derdime düştün, seni unuttum, kusura bakma. Yine aynı sokak, yine aynı adam ve hep aynı surat. Deniz gibiyim, rengim yok, sen gökyüzümün mavisi. Kendimi buldum, kaşlarını çatma, gece karanlık sefirisin. Kendin gibisin, dengin yok, gökyüzünün mavisi. Seni anlatır durur, işte böyle her sabah soru. Hep aynı sorunlar, gözlerimde yağmurlar gibisin, bir yaz akşamı nereden çıktın? Seni bana sorarlar, cevap veremem, korkarım ki yarın olmasın. Bugün bütün gün yanımdayken mavinin tonları siyahla sevişirken korkarım ki yarın olmasın. Bugün bütün gün yanımdayken hep aynı sorunlar, gözlerimde yağmurlar gibisin, bir yaz akşamı nereden çıktın?